Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, orta kalınlıkta bir iple çalışacağız. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 5 ve katlarından oluşuyor. 5 artı 5 diye devam ediyor. Artı 2 ilmek de kenarları için atacağız arkadaşlar. <coughs> 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 4 modelle başlayacağım arkadaşlar. Küçük olduğu için hani daha anlaşılır olması için 4 model yeterli. Şöyle bakın 3, 6, 9, 12, 15, 20. 2 ilmek de kenarları için ekliyorum. 22 ilmekle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, ilmeklerim benim için bu kadar ilmek yeterli. Sizler ne örecekseniz ona göre ilmek ayarlamalarını yapabilirsiniz. Modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz arkadaşlar. Lastik yakışan bir model. Ben şöyle bir sıra bakın, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yani bu şekilde lastik yaptım. Sizler de dilediğiniz lastik modellerinden uygulayabilirsiniz. Birinci sıramı bu şekilde örüp arka yüzünde modelimi kuracağım arkadaşlar. Bir düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle bu şekilde ilerlettiğinizde lastik yapmış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki ilmeğimi bir ilmek düz. Şöyle arkadaşlar, lastik yaptıktan sonra diyelim ki lastik yapalım. Şöyle birkaç sıra ben lastik örüp geliyorum. Şimdi daha detaylı anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Lastik örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, birkaç sıra lastik ördüm. Hani lastikten sonra başlama şeklini anlatacağım için birkaç sıra lastik ördüm. Yoksa bir sıra lastik yeterliydi aslında benim için. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Lastik üzerine birinci sıramı ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerim ters.
Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle modelimizi kurmaya başlayacağız. Lastiğin üzerine bir sıra ters olarak gittim. Yani ön yüzünde düz örgümüz oluştu arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. Buradan bakın bir artırıyorum. Bir ilmek düz, bir artırdım. İki ilmeğimi sola doğru birlikte ördüm. Buradan iki ilmeğimi de sağa doğru birlikte örüyorum arkadaşlar bakın. Şöyle. Bir artırdım. Bir düz, bir artırdım. İki ilmeğimi sola doğru örüyorum. İki ilmeğimi sağa doğru örüyorum birlikte. Bakın. Bir artırıyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Pardon. Bir artırdım. İki ilmeği sola doğru örüyorum. İki ilmeğimi de sağa doğru birlikte örüyorum. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım. Modelimizi tekrarlıyoruz. Bakın. Şöyle iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir artırdım, kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Artırdığım ilmek ters. Diğer ilmeklerim de, yani bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm arka yüzünde arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramda ise bakın bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın. Bu sıramı da bu şekilde ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Ve arka yüzünde devam ediyorum. Aynı şekilde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle görüntümüz oluştu arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. Bir artırdım. İki ilmeği birlikte sola doğru birlikte ördüm. İki ilmeğimi de bakın şu artırdığım ilmekle yanındaki ilmeğimi de iki ilmeğimi de sağa doğru birlikte örüyorum. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırdım. İki ilmeği sağa doğru ördüm. Sola doğru örüyorum. Buradaki iki ilmeği de sağa doğru şöyle bakın içten dışa doğru ikisini de birlikte ördüm. Bir artırdım. Bir düz, bir artırdım. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Aynı şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Çok pardon. Bir artırdım, bir düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bakın. Ön yüzüne geldim. Şimdi ikinci modelimizi de kurmuş olduk, yapmış olduk arkadaşlar. Bakın burası bir modelde, burası ikinci model. Bu sıramızda da düz olarak gidip düz olarak geliyoruz. Bütün ilmeklerim bu sıramda düz arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmıyorum.
Bakın bu şekilde ikinci modelimizi de bitirmiş olduk. Şimdi arka yüzünde ters olarak örüp ön yüzüne yine tekrardan modelimizin tekrarını yapmış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın çok kolay ve güzel bir model. Bakın şöyle gerçekten kolay model arayanlar için bebek yeleği, çeyizlik yelekler de olur arkadaşlar. Anne yeleği olur. Dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın şöyle gerçekten muhteşem, hoş ve kolay. 2 günde, 3 günde bebek yeleği, yani 1 gün, 2 günde bebek yeleği yapabilirsiniz. Tabi bu yapış şekline bağlı. Hani zamanın varsa örersin, zamanın yoksa yine 2-3 günü bulur. Anne yelekleri örebilirsiniz. Çeyizlik yelekler örebilirsiniz. Atkı örebilirsiniz. Dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel ve hoş duran bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.